Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün öyle kafadan bir video çekeyim dedim. Tesbih yapımıyla ilgili. 100 liraya mı 150 liraya mı ne bir tesbih almıştım. Ateş kehribar. Şu şekilde. Ve bunu daha çok güzelleştirmek istedim. Kenarlarına işleme yaptım. İlk önce habbeyi aldım. Elmas diskle kenarlarını şu şekilde şekil verdim. Daha sonrasından delimini yaptım. Deldikten sonra içine de şu şekilde ithal pirinç dedikleri kolay kolay kararma yapmayan teli mıhladım. Tel 0.8 milim. Sonra bu habbeyi şu şekilde cilaladım. Tabii pislikler var, onlar temizlenecek. Sonrasında işte devam ediyorum cilalamak için. Bunlar cilalı değil. Şu şekilde bu da cila makinem. En sonda da imameye de yaptım şu şekilde. Ve bu tarafa da imzamı atacağım. Bu tesbih baştan sona benim yapımım değil ama yine de imzamı atacağım. Hani ne kadar etik ne kadar değil orası tartışılır ama tesbihi bambaşka bir forma dönüştürüyorum. Ve şu üst kısıma da bir motif yapabilirim. Yani tamamen doğaçlama gidiyorum. Hafta sonu, bugün pazar günü. Dün başladım bu tespihe. Bugün devam ediyorum. Bakalım akşama kadar bitirmeye çalışacağım. Bitirince size de göstereceğim inşallah. Arkadaşlar ertesi günden herkese merhaba. Bir gün sonra bunu bitirdim. Yaklaşık 2,5 günümü aldı. Bu benim imzam. Şöyle imameye döner bir yaprak motifi attım.
Benim yani tesbih normalde büyük. Elim kocaman olduğu için çok küçük gözüküyor kamerada. Yani Black Boy tesbih gibi gözüküyor neredeyse. Sesi de çok iyi. Zar şeklinde arkadaşlar. Yani onu andırıyor. <clears throat> Ucunda yine bir yedek habbesi var. Durum bu şekilde. Tesbihimizi sonunda çıkardık. Güzel oldu. Bakalım bunu kaça satacağız. İnşallah güzel fiyatlara satabilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.